Ay şunun güzelliğine bak ya.
Evet.
Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Yolda yürürken arada bir kar savaşı yapalım.
Efsane.
Hadi kar savaşı, kar savaşı.
<laughs>
Güzel bir şey söyleyeceğim. Kara aldığın zaman elinde sıktırma.
Koş koş.
Acıtıyor.
Tür. Oo, kardan adamlara bakın. Burada üç tane var. Gördünüz mü?
Hadi ben sana atayım, sen kır.
Ah, Allah Allah.
on sekiz çarpı on altı
Ne? Yani aylık on ikiye baktığında
Ay, aylık on ikiye baktığında on dört liraya geliyor. on dört sekiz yüz seksen iki liraya bir şey geliyor.
Yani zorunlu bir neden olmadığı müddetçe bu havada araba çalıştırmak çok çok mantıklı değil yani.
Tabii canım.
Allah'ın takdiri ilahisi, ilahisi işte.
Kışın güzelliği.
Okul okul bitti.
Hayır.
Tatile girdi.
Aynen öyle.
Kar başladı.
Oo, içine girdi.
Şurası nasıl, buz tutmuş mu? Yapma kızım, yapma. Enseme falan hep olduğu gibi kar, kar doldu ya.
Bana da girdi.
Ha.
Tamam, baban sevmiyor, yapma onu.
O zaman sana.
Baktım var ya, seni yatıracağım.
Hayır.
Evet, ona atın bari.
Bu tavşan kardan adam galiba. <laughs> Tavşan ya.
Başını ört. Hakikaten gerçekten buz koymuşlar yani. Gözleri de kömür mü yoksa?
Zeytin.
Zeytin mi? Allah Allah Allah.
Hadi çay kahve getirin de içeyim.
Olur. Şuralardan dolaşsana.
Al.
Ayak basılmadık yer kalmamış şurada.
Hı?
Ne kadar yağdı şuradan belli zaten, baksana şeyine.
Hmm.
Şuna bak ya, aynı yönde yağdığı için şekiller hep aynı.
Evet.
Özellikle yapsan olmaz yani.
Bakın kayıyor, dikkat et. Şimdi
<laughs> Bizim...
Bak şimdi.
Wow.
At.
Meryem.
Beceri düşmanı ha. <laughs> Bak iyice iştahlandı bak. <laughs> Bak.
Geliyor.
Gidiyor. Hele Adanalı hele. Buz oldu buz. <laughs>
La aşağı düşecektim la.
Eee! Aşağı ineyim ben de.
Ne oldu? Dırı bırı.
Hadi ol bakalım. Eee!
Koşmasan isabet edecek de kaçıyorum.
Ya niye kaçayım? Tekme atıyorum ya. Uf. Az kaldı olacaktı.
Yavaş. Kayıyor. Ne oldu bacağına? Nereye? Nerede bacağına? Gel. Hani?
Dur.
Eline mi battı yoksa?
Hayır, elime batmadı. Eldivenime girmiş.
Eli buz oldu, eli buz. Bak. Şapkaya, takkaya bak hele, takkaya.
Yavaş. Buse buz olmuş bunlar Buse. Buz olmuş. Ben gidiyorum.
Gelin adımlayalım azıcık daha. Mehtap. Şeyin o halk eğitimin arkasındaki boşluk var ya. Bence orada insanlar daha çok kardan adam falan yapmıştır.
Gel oraya yapalım kardan adamı Buse.
Gidelim oraya.
Hadi.
Hadi Buse. Atkısını koymuş. Kim koyduysa.
Oralara basmasana yavrum.
Kayıyor mu diye bakıyorum.
Basma.
Evet.
Buse.